Günaydın canlarım.
Günaydın.
Günaydın. Babam uyanmadı mı? Serviste yok.
Öyle bir şey mümkün mü? Ben uyandığımda çıkmıştı, geçiremedim ben de.
Aa, hayırdır bu saatte?
Junior Apo'yu deli babasına götürecekti. Yazık, el kadar bebeğe de eziyet.
Deli ne demek ya?
Akıllı mı? Yapma Fatih, biz bizeyiz şurada.
Vallahi Işıl haklı. Ben Nilay'ın yerinde olsaydım asla müsaade etmezdim.
Müsaade etmeyip ne yapacaktı? Nilay annesiyse o da babası. Çocuğunu görmek hakkı olmaz öyle şey.
Savunduğun kişi ikimizi de öldürüyordu yalnız. Senin çocuğun babasız kalacaktı. Benim hiç çocuğum olmayacak.
Tamam Işıl, bak ben abimi savunmuyorum sana. Savunamam da. Ama çocuğunu görmesine hiçbirimiz karışamayız.
Bu ailenin kuralları kendilerine göre değişiyor Işıl'cığım. Yani sen de zamanla alışırsın.
Aman boş ver. Bir deli yüzünden sabah sabah didişmeye değmez.
Işıl deli deyip durma, ayıp oluyor ama.
Deli değil mi? Katil demem gerekecek o zaman. Sen seç.
Benim bütün tadım kaçtı. Şirkette de çok iş var, müsaade.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Geçirmeyecek misin Doğa?
Geçireyim Fatih. Geçireyim. Bir geçirme aşkıdır tutturdun. Gel geçireyim, gel.
Zahmet olacak Doğacığım.
Ay yok canım, estağfurullah, gel. Hı, gel.
Yalnızca 15 dakika müsaade edebiliyoruz. Buyurun.
Şuraya bırakabilirsiniz yemeği. Teşekkür ederim.
Mustafa'm biz geldik.
Baba, Nilay. Allah Allah. Kurban olurum seni verene. Sen nereden geldin sen? Kurban olurum seni verene ben. Seni verene kurban olurum ben. Sen ne kadar büyümüşsün babam. Allah. Selamünaleyküm Nilay, iyi misin?
İyi hamdolsun.
Nilay hiç mi özlemedin beni?
Ben buraya oğlum için geldim.
Anladım. Nilay senden de oğlumdan da çok özür dilerim. Sizi böyle bırakıp gitmek istemezdim ama gerçekten ne yaptığımı hatırlamıyorum.
Keşke biz de unutabilsek Mustafa.
Neyi?
Sen nasılsın?
Hamdolsun.
İyi gördüm Mustafa, maşallah.
İyiyim baba çok şükür. Yani kitap okuyorum. Geçen gün Nursema aradı, çok sevindim.
Hı.
Keşke bir Fatih'le de konuşabilsem.
Herkesin selamı var.
Aleykümselam.
Sen iyileşmene bak oğlum. Allah'ın izniyle her şey yoluna girecek.
Ben iyiyim baba. Çıkacağım günü bekliyorum inşallah.
Ben sizi kapıda bekliyorum.
Baba ben burada 2 defa seni düşünüp Kur'an'ı hatmettim. İnşallah bir kere de oğlum için hatmedeceğim.
Allah bizi hak yolundan ayırmasın yavrum.
Amin babacığım. Allah razı olsun ikinizden de. Baba ben Nilay'a ne yaptım ki bana böyle davranıyor?
Mustafa'm, sinirlerinin bozuk olduğu dönemde bazı kırgınlıklar oldu tabii.
İyi de baba ne yapmış olabilirim ki bu kadar? Beni affedemeyeceği kadar.
Otur hele.
Hoppa. Gel.
Körlerin fil tarifini bilir misin Mustafa?
Yok baba.
Mevlana Mesnevi'de anlatır. Fil bir bütündür. Ama körlere onu tarif etmeleri istendiği zaman biri bacağına sarılır ağaç der. Biri hortumunu tutar, su oluğudur der. Diğeri kulağına dokunur, yelpaze der. Hiçbiri bütünü tarif edemez. Bu fildir diyemez. Mustafa'm, bu odanın içinde bir fil var. Bütünü gördüğümüz zaman o fil birden yok olacak. Hem bu odadan hem göğsümüzden. Detaylara değil, bütüne baktığımızda, bütünü gördüğümüzde bütün kırgınlıklar geçer.
Ben detaylarda kayboldum değil mi?
Beşer şaşar Mustafa. Beşer şaşar. Bak, evladın kucağında. Şükret oğlum.
Allah bana bütünü görme gücünü, bir de kırdığım kalpleri tamir etme fırsatını versin inşallah.
Amin evladım.
Süre doldu.
Veda vakti. Ama büsbütün değil. Gel bakalım paşam, gel bakalım. Dedelere gidelim gel.
Allah senden razı olsun baba.
Tamam, tamam kızım, tamam.
Baba onu bu halde göreceğime ölseydim.
Öyle deme kızım, Allah'ın gücüne gider. Bak iyi gördün, şükret.
Sanki eski Mustafa abi gibiydi. Hiç hastalanmamış gibi.
Hadi koş biraz gez. Sıkıldı çocuk. Koş bu tarafa. E tabii olacak kızım. Ülkenin en iyi hastanesinde aylardır güçlü bir tedavi görüyor. Tabii ki sonuç alacaktık. Bunca şey boşuna mı yapıldı?
Baba ben olay günden beri düşünüp duruyorum. Ya tamam Mustafa son zamanlarda iyi değildi. Ama hiç seri katil olacak hali yoktu. Bir şey oldu gibi çocuk böyle oldu. Sence de öyle değil mi?
Bilmiyorum, demek ki kurdu kafasında bir şeyler. Allah bilir kızım. Allah'tan gelen her musibet bir imtihandır. Bir ders çıkarmak lazım.
Vallahi baba biz ders çıkara çıkara alim olduk ama bir türlü sınıfa geçemiyoruz.
Dur. Abdullah.
Baba hadi gidelim. Annemin haberi yok burada olduğumdan. Bir an önce evime gitmek istiyorum.
Gidelim kızım. Hadi gel bakalım, gel.